Beton mikseri tam ışıklardan sağa doğru dönmeye çalışırken bir anda beton döküldü. Ben de şaşırdım. Yani e, daha önce de sosyal medyada karşılaştığımız e, olaylar ne yazık ki. E, galiba bunlarda bir e, kronik rahatsızlık mı var veya teknik arızalar oluşuyor bildiğimiz kadarıyla. E, bu arkadaşın bilerek ve isteyerek bu beton mikserindeki betonu dökmediğine şahit oldum. Evet, sürücülerin gerçekten teknik olarak bu konularda eğer bir arıza olayı varsa dikkatli olması gerekiyor. Çünkü yollarımız tahriş oluyor. Bizim kaza riskimiz artıyor. Olayın sonrasında emniyet güçleri plakadan arkadaşı tespit edip beş bin altı yüz T L ceza yazmışlar. Böyle cezalar almamaları için araçlarının kontrollerini daha sık ve daha dikkatli yapmaları gerekiyor.